Aa, ana, bugün doğum günüm arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun aşkım, ama önce şarkı. Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
Şimdi hediye zamanı.
Aa, kesinlikle sabah uyanır uyanmaz paketi açmadım meraktan arkadaşlar.
Yok. Yok canım, şimdi mükemmel bir geçiş yapacağız böyle.
Tamam, yapalım mı şimdi?
Tabii Kadir şimdi böyle hop hop hop.
Hop. Evet arkadaşlar.
Aa, bak şurada pantoloncuklar da var.
Bitmedi, bitmedi.
Oba.
Evet, aşkım.
Hopala.
Çok güzel olmuş, çok teşekkür ederim.
Nasıl kombin? Bu şey böyle güzel bir işte spor kombini.
Yerim ver.
Bak ikimiz gri.
Aa! Senin murgazedi uyumlu olalım diye yaptın değil mi sen?
Evet.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Hediye çok güzeldi.
Eyvallah kral. Güle güle kullan.
Eyvallah.
Allah razı olsun senden.
Eyvallah, eyvallah.
Keseyim ben onu yoksa etiketlerle mi kesmek istiyorum değil mi?
<laughs>
Keseyim mi etiketleri?
Teşekkür ederim. Şimdi doğum Anastasia güzel bir fikir bulmuş.
Evet. O fikri birazdan öğreneceksiniz.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Müzik tam Kadir için böyle. Duyuyor musunuz?
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
Bir birazcık dön, dönün. Dön. Biz şimdi İstinye Park'a geldik.
<laughs>
Sonra güzel böyle yemek alalım. Sonra pikniğe gidelim diye düşündük.
Ya sen nasıl düşündün bunları? Ben de ilk defa duyuyormuşum gibi yapıyorum ya böyle.
Ya.
Aa öyle miydi gerçekten? Aa, aa ilk defa.
Yani küçük piknik. Doğum günü pikniği yapacağız bakın.
Bakın etrafa bakın.
Burası çok güzel ya. İstinye Park'ı çok seviyorum ben.
Evet.
He, Lacoste da varmış.
<laughs> Hayır, Lacoste, Lacoste.
<laughs> Lacoste Estamalakota.
<laughs> Evet, şimdi ne yiyeceğiz?
Şimdi geldik, seçtik meçtik. Herhalde tekrar noodle.
Evet, burada böyle bir şey var.
Böyle makaroni tarzında böyle birkaç gün önce noodle yedik, bayıldık bayağı. Tekrar böyle noodle alacağız ama bugün benden olsun.
Tamam, senden mi olsun?
Evet.
Tamam, ben de hiçbir şey hayır demiyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam canım. Paket yapıyor musunuz? Evet. İki tane tavuklu noodle. Bak sen beni mi çekiyor?
Evet.
<gasps> Paparazzi. Anastasia. Anastasia.
Tamam, sesleneceğim hazır olunca.
Tamamdır. Kadir de seslenebilirsiniz.
Tamam. <laughs> Ufak isim sıkıntıları mı oldu?
<laughs> Oy, ufak ufak is, is, isim sıkıntıları, Asya falan mı deseydim acaba?
Bu arada size bir gerçeği itiraf edeyim. Anastasia'nın ilk ismi Instagram'da Asya alt tire in İzmir alt tire öyle bir şeydi.
Bak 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 nasıl hatırlıyor. Tabii yani Türk değil zannetmesinler.
Nokta vardı bir de.
Türk zannetsinler diye yazdığım için böyle yaz, yazayım dedim hani.
Evet. <laughs> Ben üzülmüştüm hatta. Yani dedim yabancı değil miydi bu ya falan yaptım böyle.
Ha, yerim tamam mı?
<laughs> Çok güzel, çok mantıklı.
Sen bugün bunu mu tadına bakacaksın değil mi? Ben normal şey zero sugar aldım.
Aynen onun tadına bakacağım.
Hani hoşumuza gitmezse eğer. Ee, ben bunu ben bunu alayım, merak etme sen, tamam mı canım?
Tamam. Ver bana ben. <laughs> Ama her şeyi de sen ödüyor.
Yok. Ya lütfen aşkım ya senin bugün doğum günün ya.
Allah Allah bugün. Bugün her şeyi ödüyor.
<laughs> Allah Allah.
Tabii ki aşkım. Hep, hep sen yapıyorsun, bir kerecik yılda bir kere ben yapayım, olur mu?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hmm, yerim ben seni.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. Afiyet olsun benim bakalım. Sevdiğim adam oy. Şimdi arkadaşlar A V M'den çıktık. Suylarımızı aldık, kolalarımızı aldık.
Tada.
Ee, noodle'ımızı da aldık değil mi?
Evet. Anastasya sağ olsun. Hiç elimi cebime attırmıyor. Bugün beni çok şımartıyor ya valla.
Yok aşkım şımartmıyorum. Bak benim bozuk paralarım yoktu, senden beş T L istedim.
He evet, az önce Makro Center'da on bir buçuk falan tuttu. Anastasia'nın cüzdanında hep iki yüzlükler var. E, zenginlik başka bir şey kardeşim işte.
<laughs>
Kızcağız şey taşımıyor, anladınız mı? iki yüzlükten aşağı banknot taşımıyor, anladın mı yani?
Dedim şimdi ayıp olur on T L için iki yüz desem şimdi çalışan bana şey bakar.
Ahu yet bilet.
Ahoyet blad.
Yani.
Dedim ya Kadir bir kıyak yapsana bana, bir, bir kayıtları versene böyle dedim.
Ben çıkarttım böyle beş lirayı çat diye koydum.
Evet benim de beş T L vardı çak diye yaptık, sonra bir T L indirim yapmışlar bize.
Evet.
Sırf tanımışlar bizi diye.
Öyle bir şey yapmadılar arkadaşlar. Şu an sallıyor.
<laughs>
Hiç indirim falan. Hatta tamı tamına elli kuruş üstüne verdiler bir de.
Oo.
Utanmadık, aldık onu da.
<laughs> Şimdi böyle bir yol üzerinde bak teyzeşkalar var, onlar da şimdi hava güzelse onlar da böyle <laughs> gezelim gezelim.
<laughs> Tabii tabii tabii. <laughs>
Ha, kendi ormanımıza gideceğiz. O, orayı çok seviyoruz arkadaşlar.
Kent ormanı.
Bak ben Rusum. Ee, zaten dün gittik oraya, aşırı rüzgarlı, pizdiyet nasıl soğuk.
Siz onu...
Bizim dışımızda sadece bir tane Rus çift. Hiç şaşırmadım.
Evet.
Sonra küçük piknik cart curtumuz falan filan yaparız.
Aynen.
Sonra hava güzelse böyle bisiklet turlarız bir şeyler böyle.
Bakarız kafamıza göre.
Aynen öyle. Sonra güzel Starbucks'taki pastası alıp, pastası değil de şey, annem, e, annem, e, annemlerine, annemlerine mi?
Aynen. Annemlere gideceğiz. A- annemlere <laughs> Allah söyledi bak.
Nasıl demem lazım?
An- annemlere, an- annelere.
Annemlere gideceğiz. Annelere gideceğiz.
<laughs>
Mum falan üfleyeceğiz. Pasta yiyeceğiz.
Aynen. on numara beş yıldız.
Doğum günü çocuğu.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Biraz rüzgar sesi var. Birazdan düzelecek, merak etmeyin. Böyle piknik yapacağız şimdi burada.
Evet ben şimdi bize güzel sofra hazırlanayım.
Aynen.
Biz, sen acıktın mı?
Oh ya, hem de nasıl var ya.
Direkt başlayabiliriz değil mi? Tamam canım, ben de acıkmışım. Bir koy, koyayım e, masalarımıza.
Koy bakalım. Burada on numara manzara var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır. Denize sıfır bakın. on numara mekan.
Ay onlar hala sıcak canım ya, biliyor musun?
Sıcacık mı? Oo. Şu an canım neyse kola çok istedi ya. Kola, kola çok çekti evet.
Öyle mi? Tamam canım, çıkartayım. Bak.
Aa, Anastasia masa kurdu ya bize.
Şimdi koyuyorum.
Eyvallah eyvallah. Kesene bereket sevgilim.
Ah yerim canım. Bunları istersen çıkartmayayım poşetten, hani değmesin şey.
Tamam.
Aa gerçi burada kayıtlar bak var.
Tamam, tamam deneyelim bakalım.
Bunlarla, çubuklarla yer misin? Değil mi?
Hayır yiyemem. Ama deneriz. Ee?
He tamam ayırttın. Bak bayağı açamıyorum. Oh ne güzel, mis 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 mis.
Bir şey diyeceğim, bizim çatalımız yok mu gerçekten?
Yok canım, ben şey özelden hani senin için tahta alalım dedim. <laughs>
Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Ye işte, nasıl yiyebiliyorsun? Dikkat et. Bak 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 ne güzel götürüyorsun.
Sopaya sordum.
Güzel mi? Afiyet olsun benim bebeğim. Nice senelere hep böyle böyle sağlıklı ol, hep güçlü ol, hep böyle uh.
Hmm.
Bu arada etrafını göstereyim arkadaşlar. Böyle birazcık dalgalı.
Etraf var ya. Buraya var ya, yazın gelip yüzerler burada.
Evet. Aa, harbiden ya, yazın bu arada hiç gelmedik. Acaba yazın nasıl burası oluyor? Plaj gibi mi? Yani, ve insanlar yok yani.
Şimdi Kadir martıları. Olsun. Aa, aşkım ne yaptın? Eyvah, bu senin değildi.
Artık benim.
Tamam, ben duydum.
Ah, doydun mu?
He, benimki de sonra yiyebilirsin.
Tamam yeriz. Hepsini yer. Senin de yerim üzerinde.
Tamam aşkım. Tramvay binsek, konağa gitsek, konaktan Alsancak'a mı yürüsek böyle?
Olur. Konak dedi şurası arkadaşlar. Karşıda bir yerde, tam gösteremiyorum şu an.
Evet.
Şuralarda bir yerde konak. Yazın burada ne yüzülür be? Şu buduk şu buduk.
Şıbıdık şıbıdık yüzer misiniz? Şıbıdık şıbıdık.
<laughs> Yüzmeyi bil bilmiyorum.
Yazın şıbıdık şıbıdık yüzer misiniz?
Yüzerim vallahi yüzerim.
Şıbıdık şıbıdık.
Yüzerim şuraya koy.
Bu nasıl böyle şıbıdık şıbıdık? Şıbıdık şıbıdık. Oy. <laughs> Bu sefer ben duydum.
Uyumuşsun birazcık. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, indik şimdi tramvaydan.
Evet.
Burası böyle bir yer.
Şimdi böyle sağda solda mekanlar, böyle yargıcı margıcı ma mağazalar falan.
Ne o ismi ne?
Leather Beyond yargıcı margıcı.
Let. Evet, Anastasia ile İngilizce öğreniyorum ha. Hoş geldiniz.
Ya burada rüzgar yok diye zannettik, bari burası da varmış.
Üzüldün mü rüzgar var diye? Bakın çok güzel ayakkabılar var.
Yani. Valla mükemmel aşkım, sana böyle alsak.
Evet. Evet arkadaşlar, buralar böyle güzel yani. Elit melit, luxury maxury.
You Oxford. Bak Karagöz de varmış. Karagöz.
Karagöz. Ya bu Hacı Hacı Cavcav.
Şey işte var, Karagöz ve Bahçıvan mı?
<laughs>
Neydi onun ismi?
Karagöz ve Hacivat.
Hacivat mı?
Hacivat. Bir tane şey adam vardı ya. Temel Reis'in karısını çalmaya çalışıyordu.
Ha.
Kabasakal mıydı o adamın adı?
Yani herhalde canım, yani vallahi hiç mekanlar.
Evet o işte. Onun gibi düşün.
Ay çiçek mi çek mi çek falan filan.
Aldım aldım.
Ay yerim.
Çiçek, çiçek aldım ben sana.
Eee bir kere mi aldın?
Tekrar bir kere değil sana var ya bir sürü alacağım ama şimdi değil.
<laughs> Tamam aşkım, sağ ol, anlaştık.
<laughs>
Bir kere aldın diye şey mi artık seksen yaşına kadar aldım aldım ben sana.
Hayır alakası yok.
Ne?
Buralar da güzel bak. Lacoste falan.
Evet.
Bak az önce nasıl okuttum ben sana bunu?
<laughs> La Costa.
He aynen bak şimdi güzel.
Tamam, nereye gidiyoruz bilmiyoruz, öyle keşfediyoruz ama bak artık ben onun.
Ben de hiç bakmadım öyle dümdüz. Evet.
Burası da çok güzel ya.
Burası da böyle güzel bir mekan.
Aa, sıcak sıcak. Hmm. Şimdi arkadaşlar eminim tahminlerim tabii ki çok doğru çıktı. Çünkü burası kat kat daha az rüzgar var. Evet var biraz, şimdi yalan yok, yalan söylemeyeyim ama tabii ki Balçova'dan kat kat burası daha sıcak yani.
Evet. Ama güzel. Evet. Size belki rüzgarlı geliyor olabilir sesimiz ama burayı da göstereyim bilmeyenler için. Gerçi yirmi kere çektik ama böyle Alsancak burası.
Olsun.
Bu da benim kız.
He, evet bu da senin kız.
<laughs> Buralar böyle işte. Bugün güzel bir hava var ya. Tatlı bir hava var.
Vallahi güneşli güneşli.
Böyle göstereyim. Böyle yavaş döndüreyim de sonra sövüyorsunuz bana niye titretiyorsun diye.
Ne? <laughs> Öyle mi?
<laughs> Sövüyorlar ya, diyorlar niye titretiyorlar.
Ah kıyamam.
Biz seninle ilk buluştuğumuzda buraya bir yere gelmiştik, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Sen babanla konuşmuştun hatta.
Vallahi ta oradaydık, bak göster bak ta oradaydık.
Evet bakın az önce biz şuradaydık. Şuradan geldik.
O şey binalar var ya, tam oradaydık.
Şuradan. Aynen.
Şimdi buradan yürüyeceğiz ta oraya kadar.
Aynen.
Niye? Çünkü ta oraya kadar yürüyeceğiz şimdi.
T oraya kadar de bakayım. Helikopter bak.
Aa,
Vardı canım burada banklar yaklaşık bir on yıldır falan.
Yok.
on yıldır falan vardı burada bank.
Vallahi bilmiyorum, yoksa biz otururduk. Hayır bu yeni.
Vardı vardı.
Ha, kabul etmiyorum vallahi yok.
Vallahi var. Bak iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir.
Ee, e.
Geçen sene koymuşlar ama yani.
Vallahi bebeğim hiç yoktu. Biz Alyona ile gezerken bunlar yoktu.
Vardı vardı canım.
Çok güzelsin.
Smatri Daniyet, Daniyet.
Спасибо, спасибо.
Smatri ne demek?
Смотри, şey demek.
Ben Smatri dedim ama.
Bak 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 demek.
Harbi mi?
Смотри, смотри.
Peki biliyor. Kolum ağrıdı arkadaşlar. Sonra devam ederiz konakta.
Tamam aşkım.
Kolum ağrıdı ya kaldırmaktan.
Tamam, evet.
Kaldır kaldır indir.
Vallahi sonra devam gel.
Devam ki.
Biz böyle geldik Starbucks'a.
Evet.
Hmm.
Şimdi tatlı alacağız iki tane.
Evet.
Ay, yok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet.
Böyle. İki tane brownie cheesecake aldık.
Çok mutlu oldum ve yine sağ olasın. Teşekkür ederim yine aldığın için.
Ah yerim.
He, ne gerek var?
Şimdi artık son şeyimiz bu, e, kaldı. Mum bulmamız lazım böyle.
Evet, mum bulmamız gerekiyor.
İşte market olabilir. Bazen orada satılıyor ya.
Aa, ilginç bir şey. Şimdi
Acı. Bize baka baka böyle onlar düşmüşler. Ay kıyamam.
harbi.
<laughs> Vallahi. Bana vurma bir tek elini.
En ucuna getir abi. En ucuna.
Hadi.
Ay bir şey oldu buna, dondu.
Tamam tamam.
Tamam bas, okey bas.
İyi ki doğdun Kadir.
Gel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun oğlum.
İyi ki doğdun Kadir.
<laughs> Hadi bakalım. Alkış.
Alkış.
Bravo.
Hadi bakalım nice güzel
Evet, kimse alkışlayamıyor çünkü şey,
Kamera tutuyoruz.
yaşlar.
herkes telefon tuttuğu için alkışlayamıyor.
Evet.
İkincisi.
Evet.
Hep çok pis koktu şimdi.
<laughs> Çok üzgünüm.
Hadi bakalım.
Ha, o sarmıyor. Arkadaşlar video bu kadardı. yirmi beş yaşım kutlu olsun. Bize hediye olarak katıl butonuna tıklayabilirsiniz.
Evet. Güzel oluşunuzu doğurduğunuz için çok teşekkür ederim.
Canım bir şey değil. Allah güle güle anlaşın bakalım siz de kendinize.
Allah güzel güzel anlaşın. Çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Uzun ömürler versin hep beraber inşallah.
Çok
Güzel günlerinizi
Sağ olasın.
teşekkür ederiz.
görelim.
Evet, iyi ki doğdun.
Sağ olun.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Evet.
Hadi.
Tamamdır. Oy.
Öyle oluyor ya.
<laughs>